Merhaba, ben tam zamanlı relatable content sağlayıcınız ve yarı zamanlı iç ses tercümanınız. El alemin ne diyeceğini düşünmekten, asıl kaçırdığımız meseleleri konuştuğumuz ve birbirimizin iç seslerine kulak verdiğimiz podcast'imize hoş geldiniz. Burası Elalem Ne Demez ve yeni bölüm başlıyor. Merhaba, ne habersiniz? Bugün bu küçücük cümleyi konuşacağız. Oranı buranı açmadan rahat edemiyor musun? Evet, edemiyorum. <laughs> Tam olarak bütün bölüm boyunca bunu konuşacağım. Çünkü niye olmasın? Bu niye bu kadar elzem bir konu? Aslında asla elzem bir konu değil. Ama ben birilerinin bunu söylediğini, böyle hissede hissede benimle aynı düşünen şeyleri konuşan birisini duymak isterdim. O yüzden amme hizmeti olarak kendime bu podcast'ı kaydediyorum. Bu cümle iki tarafı böyle şeyli değnek gibi, tamam mı? Şimdi ilk başta toksik kısmından bahsedeyim. Mesela düşünün, dışarısı 30-35 derece yanıyor, böyle güneş içinize işliyor falan, sizin deriniz böyle kızarmış, bir yere çıkacaksınız ve üstünüze bir şey giymişsiniz, çıkmışsınız. Düşündüğünüz büyük ihtimalle o anda en son şey oranızın buranızın ne kadar açık oldu, tamam mı? Yani sizin birinci motivasyonunuz ya şuramı şu kadar açsam da şuram da şöyle gözükse de falan asla olmuyor. Yazın <laughs> mesela 3 aylık periyotta mesela şu sıralar her yer çok sıcak ve hepimiz bence oldukça ince ve açık giyinmeye çalışıyoruz ölmemek için. <laughs> Yani siz hiç düşünmediğiniz bir şekilde gününüze başlıyorsunuz. Oranı buranı açmadan rahat edemiyor musun cümlesi var ya. Siz giyindiniz, dışarı çıktınız, sonra bir teyze, bir ana, baba, aile, kimse size bu şekilde gelip bir cümle savuruyor. Ve siz o anda onu düşünme prosesini alıyorsunuz. Böyle şey oluyorsunuz. Ne? <laughs> Önce bir ne? Şaşırma evresi. Oranı buranı açmadan ne? Ne alaka yani? Bir şort bir crop giymişim, bir şey giymişim. Hani dışarısı 35 derece falan. Sonra hiç düşünmediğiniz bir şeyin açıklamasını yapmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi bazı durumlarda. Özellikle karşınızdaki çok yakın olduğunuz birisi değilse. Ama yine de kendinde o haddi görüp size bu yorumu yapmışsa. Gerçekten bu çok geçerli bir soruymuş ve karşınızdaki bunu sorabilirmiş gibi. Ya aslında oramda o kadar açık değil ya, ya da işte hava çok sıcaktı da giydim falan gibi çok böyle doğal bir şekilde açıklama yapma ihtiyacı duyuyor insan. Bilmiyorum otomatik mi oluyor, böyle çok beklemediğiniz bir anda geldiği için mi oluyor? Böyle kendinizi bu açıklamaya çalışıyorsunuz falan, sonra karşıdaki işte bir şeyler diyor, üflüyor püflüyor. Benim <laughs> genelde başıma onlar geliyor.
Ama o ani anda şey düşünmüyorsunuz yani, ne haddine senin? <laughs> Sen nasıl benden böyle bir açıklama bekleyebilirsin ya falan gibi bir çıkış yapmak, bir tepki vermek bazen aklınıza gelmiyor. Tabii kendi aklınızı zihninizi eğitirseniz bir sonraki şeylerde elinizde hazır bir cevap olduğu için bunu veriyorsunuz. Bu işin toksik kısmı. Özetlersem aklınıza hiç olmayan bir amacı sanki siz yapmışsınız gibi karşıya bir açıklama borcunuzun olduğunu düşünülmesi. Hani oranı buranı açmadan rahat edemiyor musun falan. Siz asla o anda rahat edemediniz falan filan düşünmemişsiniz. Neyse geçelim bu güzel değneğin <laughs> ikinci kısmına. Abi gerçekten rahat edemiyorum bu arada. <laughs> Ama bu şu, hani şey gibi bir his değil. Ya evet şuramı da biraz açayım, ay evet iyice açık geziyorum, oh ne rahatım falan gibi bir rahatlık değil. Ya da işte bir yerimi kapayınca ay aman çok kapalıyım ya işte rahat edemiyorum birazcık açsam mı gibi bir rahatlık değil ama şöyle bir rahatlık. Mesela benim boyum çok uzun değil, <laughs> tamam mı? Özellikle alt vücudumun oranı bence daha kısa üst vücuduma göre. Böyle daha kısacık, daha tombik bacaklarım var diyelim. Ve ben gerçekten diz boyunda, bakın diz altı bile demiyorum, diz boyunda bir şey giydiğimde ucube gibi gözüküyor. <laughs> Yani bunu böyle söyleyeceğim ama o kadar hani anestetik duruyor ki. Böyle bir orantısız, bir saçma sapan, hani vücudun bütün kötü şeklini ortaya çıkaran falan, hani ortaya çıkaran değil, olmayan kötü şekli belli eden falan gibi. O kadar absürt duruyor ki. Öyle dışarı çıkacağıma çıkmamayı tercih ederim. Bakın o kadar söyleyeyim. Hani böyle upuzun bacaklarım olsun da böyle bileğe kadar uzun etekler, elbiseler giyeyim falan ben de çok isterim yani. Ama gerçekten bu yüzden rahat edemiyorum mesela. Ben o diz kısmına denk gelen bir etek giydiğimde ya da birazcık altında abi çok çirkin gözüküyor ve asla estetik bir görüntü vermiyor. Ve siz bir yerde kıyafetleri evet tabii ki rahat etmek, işte fonksiyonel olsun diye giyiyorsunuz ama bir yandan da bir estetik kaygı güderek de giyiniyoruz. Özellikle 2025 ve bu sosyal medya devrinde. Evet, ben kötü gözükünce rahat edemiyorum ve bu bence çok geçerli bir sebep. O yüzden rahat edemiyorum bir. Ondan sonracığıma geldik rahat edemiyorum iki kısmına. Ne kadar sosyal medyada tek tip bir vücut algısına entegre olmuş olsa da bu tatlış beyinlerimiz, gerçek hayatta hepimizin fizikleri, vücutları, anatomisi o kadar farklı ki birbirinden. Hani bir mağazaya gittiğinizde iki tane 36 beden kadının aldığı o iki kıyafet ikisinin üstünde de bambaşka duruyor. Benim gidip de sende gördüğüm bir işte pantolon, aa nereden aldın deyip birebir aynı beden olsak bile sende durduğu gibi üstüme oturtma şansım yok. Yine geliyoruz benim tatlı <laughs> küçük minyon vücuduma. Mesela şöyle bir şey oluyor.
Belki aranızda vardır böyle bol tişört giymeyi sevenler falan. Ben mesela buna çok özeniyorum, tamam mı? Yani şey diyebilirsin, abi bol tişört giymeye de özeniyor olamazsın ya falan. Ay, cidden özeniyorum yani. Çünkü şöyle, bol tişörtü giydiğim zaman zaten kısa ve küçük bir insanım. Gerçekten böyle beni çuvala koymuşsunuz falan gibi gözüküyor. <laughs> Hadi bunu tatlı bulabilirsin. Hadi işte bu boyfriend tişört falan gibi gözüküyor dersin. Hani bir aurası bir şey olur falan ama bir yandan da hem kısa hem de böyle curvy bir insanım. O yüzden bidon gibi duruyorum. <laughs> Yani o bidon görüntüsü de pek tatlı durmuyor. Yani tatlı olan bir şeyi anlatmak için hiç biriniz de ya ne kadar tatlısın, bidon gibisin <laughs> falan gibi bir şey dememişsinizdir yani şimdiye kadar. Neyse, bu da ikinci başlık. Evet, rahat edemiyorum çünkü bidon gibi gözüküyorum yani. Bu rahat edememe kısmını böyle keşke otomatik bir cevap olarak bu bölümün özeti olarak böyle bir USB atabilsem ya da böyle bir beyin kartına. Sonra karşıdan birisi bu şeyi söylediğinde ya da uzaklardan bu argümanın böyle geldiğini gördüğümde böyle airdroplayabilsem <laughs> karşıya. Ve bir anda böyle beyin gücüyle. Ya gerçekten bu rahatlık mevzusu bilmem nesi bazen insanı kendini çok anlaşılmamış hissediyor ve asla düşünmediğiniz, asla gütmediğiniz sebeplerden ötürü insanlara böyle bunun aslında öyle olmadığını açıklamaya çalışırken buluyorsunuz kendinizi ve ben buna gerçekten ayar oluyorum yani artık. İlk başta bölümün başında söylediğim şeye geleceğim. Birinin random bir anda çıkıp uzak yakın hiç fark etmez. Çünkü ben şuna eminim ki hani hem en yakınlarınızdan hem en uzaklarınızdan bu yorumu alabilirsiniz. Hani bizim öyle bir kültürel yapımız var. <laughs> Öyle söyleyeyim. Sizi hiç düşünmediğiniz açıklamayı yapmak zorunda bırakıyor ve bir yandan sonra o açıklamayı kendinize de yapmaya başlıyorsunuz, biliyor musunuz? Bu da bence bu toksik manipülasyonun devamı. Hani böyle içinize zehirli bir tohum ekiyorlar ve o anda o muhabbet bitip gittikten sonra bile maalesef sizin içinizde o yeşermeye devam ediyor. Ve bir sonraki günlerde, bir sonraki zamanlarda siz atıyorum o yorumu aldığınız o kıyafeti, o crop'u, o şortu neyse bir daha giydiğinizde üstünüze bu sefer siz de düşünmeye başlıyorsunuz. Ve şey oluyor. Aa, şu anda oramı buramı açıyorum ya falan. Dışarısı 30 derece ama hani o ilk başta ilk senaryoda düşünmediğiniz şeyi bu sefer kendi kendinize düşünmeye başlıyorsunuz. Sanki başka işimiz, gücümüz, derdimiz, tasamız yokmuş gibi bir de başkaları tarafından kendi zihnimize ekilen bu toksik şeylerle uğraşıyoruz, düşüncelerle. Başta zaten sizin hiç gütmediğiniz sebepleri kendinize bir de ikna etmeye çalışıyorsunuz. Ben size bir de şunu söyleyeyim. Daha da kötü senaryoda. Bunu yapamıyorsunuz.
Dışarıdaki o baskı, o sizin karşınızda olan düşünceler o kadar sizi bombardımana tutuyor ki. Sürekli her işte o teyzeyle karşılaştığınızda onun bakışları, ne bileyim, her aynı şortu giydiğinizde evden çıkarken birinin bir şey söylemesi vesaire falan derken sürekli bu yorumlara maruz kaldığınız için tam tersini de sadece kendi kafanızda üretebiliyorsunuz. Bir yerden sonra şey oluyor, hani bir versus <laughs> others gibi. O yüzden neyse ki ben bu durumlar için sizin yanınıza bu podcast'i yerleştiriyorum efendim. Zehirli tohum dediğim şeyin yanına bir de bu podcast'in tohumunu ekliyorum. Çünkü o anda ne kadar yanınızda o düşünceyi direkt söyleyen birisi de olmasa, siz o anda aslında ne kadar rahatsız edip kendinizi açıklamaya çalışsanız da artık şu andan sonra emin olabilirsiniz ki sizin gibi düşünen birisi var ve sizin düştüğünüz durumlara düşen de bir sürü insan var ve aynı o rezil hissi, o anlaşılmamış hissi, o kendini açıklama hissini de hissediyorlar. O yüzden bu 30-35 cayır cayır yanan havalarda şortunuzu, kropunuzu giyin. Giyinelim hep birlikte. Oramızı buramızı açmadan rahat edemediğimiz bu yaz günlerinde birazcık da kendi rahatlığımızı düşünelim diyorum ve bu ilk tatlı bölümün sonuna geliyoruz. Bu bölüm burada bitiyor ama sohbet burada kalmıyor. Instagram'da Elalem Ne Demez sayfasını takip ederek bu komünitenin bir parçası olabilirsin. Eğer ya şu konuyu da bir konuşsak mı dediğim bir şey varsa elalemnedemezpodcast@gmail.com adresine yazabilir. Bir sonraki bölümlerin konusunu sen belirleyebilirsin. O zaman şimdilik kendine çok iyi bak. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.